2 Aralık 1982 yılında diş hekimi olan Barney Clark, ölümcül kalp yetmezliği nedeniyle tarihin ilk tamamen yapay kalbi olan Jarvik 7 ile yaşaması için ameliyat edildi. Ameliyat başarılı geçti. Ancak cihazın gürültüsü, enfeksiyonlar ve beyin kanamaları onu acılar içinde bıraktı. Clark bu ameliyatın bir deney olduğunu biliyordu. Başka insanlara umut olmak için deneye gönüllü olmuştu. Hastanede geçirdiği 112 gün boyunca karısı yanından ayrılmadı. Clark 112 gün boyunca makinelerle hayatta kaldıktan sonra 1983 yılında vefat etti. Cesareti kalp destek cihazlarının ve yapay organ teknolojisinin önünü açtı. Ölümünden 18 yıl sonra 2001 yılında tamamen kendi kendine yeten ilk yedek kalp olan AbioCor geliştirildi.